Takvim gazetesinde bir diğer haberi sizlerle paylaşıyoruz. Köşe, bucak, çöp. İzmir Buca'da neler oluyor? İzmir Buca'da söylenen e, efendim e, işçilerle toplu sözleşmenin yapıldığı, sözleşmenin yapıldığı, anlaşıldığı ve çöplerin toplandığına yönelik açıklamalar geliyor. Fakat Bucalılar böyle söylemiyor. Fakat Buca'daki görüntüler, gelen fotoğraflar ve videolar bize böyle anlatmıyor. Ne anlatıyor? Bakalım mı? C H P'li Buca Belediyesi hizmet etmeyi unuttu demiş gazete. İlçede çöp dağları oluştu. Vatandaşlar çöplere ve oluşan kötü kokuya çözüm bulunmasını istedi. Buca Belediyesi hizmette sınıfta kaldı. Sokaklarda çöpler toplanmadı. Vatandaşlar isyan bayrağı açtı. Sokaklarda biriken çöpler ve yaydığı kötü kokular nedeniyle yetkililere çağrı yaptı. Özellikle Adatepe mahallesinde sorunun giderek büyüdüğü anlaşıldı. İnşaat mühendisi Cankan Köktürk sekiz yıldır ilçede yaşadığını ve Hasan Ağa Parkı çevresindeki çöplerin uzun süredir toplanmadığını anlatmış. Köktürk, belediyeciliğin asli görevlerinden bir tanesi çöpleri toplamaktır. Çöpler kaldırılmadığı gibi daha da çoğaldı. Fareler de ortaya çıktı. Kokudan uyuyamıyoruz diyerek duruma tepki gösterdi. Emrecan Altuğ ise biriken çöplerin sağlık açısından ciddi tehlikeler oluşturduğunu savundu. Altuğ, tüm yetkililere sesleniyorum. Lütfen artık lütfen şu çöpleri toplayın, alın. Sineklerden, böceklerden mikrop kaptım. Bacağımda yaralar çıktı. Geceleri uyuyamıyoruz demiş. Bu arada sayın seyirciler, yani Ee, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan da S G K'ya borcu olan belediyelerle ilgili açıklamasında en borçlu belediye maalesef İzmir Büyükşehir Belediyesi demiş. Borç on beş milyar liraya yaklaştı. on bir milyarını yapılandırdık ama yine de en borçlu belediye İzmir şu anda demiş. İzmir'de, Buca'da bu çöp dağları nedeniyle gerçekten çok sayıda vatandaş, vatandaş e, bizlere mesaj gönderiyor. E, sıkıntılarını, dertlerini anlatıyor. Haklı olarak biz de onların sesi olmaya gayret gösteriyoruz ama belediyeye ne çare? Duymuyorlar. Kulakları var, duymuyorlar. Biliyorlar meselenin ne olduğunu, anlamak istemiyorlar. Ee, Allah orada yaşayan e, vatandaşlarımızın yardımcısı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.